Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Bugün hızlı bir maç Fernando Torres. Topa doğru yarış başladı adeta. Sergio Busquets hemen müdahale etti. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Büyük tehlike.
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Son çare olarak şutu gönderdi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Roberto Carlos kurtulmayı başardı. Yükseklere çıkıyor. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Sola doğru bir top. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Direkt kırmızı geldi. Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi şuta çeviriyor. Arkası gelecek mi? Gol! Galatasaray'ın golü! İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Marcou para o Galatasaray. Aos dezoito minutos de jogo, o camisola.
Gyökeres. Fernando Torres. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Kafayı vurdu. Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
İşler epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derin.
Bir kafa. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Sergio Busquets. Fernando Torres. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Fernando Torres.
Geçmeyi başardı. Ribery. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Pas.
Devre arasına beş dakika kaldı. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Sadece kaleci kaldı. Müthiş fırsat. Topu ağlarla buluşturuyor. Usul usul yaklaşıyorlar. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
İlerliyor, bitirebilir mi? Bir şans daha. Gol! İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti. Galatasaray gollerin sezilerini devreye sokuyor.
Haber. Ön yağmur.
Ribery, Fernando Torres topu bir kez daha top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Número onze.
Ribery,
Vão dar os seus lugares a número quinze, número dezoito, Neymar,
Serginho, Fernando Torres alçaktan oynuyor. Serginho kritik müdahaleyi yapıyor.
Ribéry.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Portekiz için kontratak fırsatı. Değerli bir fırsat. Ha Hakimi! Mükemmel. Tepki verme. Fırsat yaratmayı başardı. Fernando Torres iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Bernardo Silva faulün hedefi oluyor. Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart. Evet, dokuz kişi kaldılar. Ve kendini yerde buluyor. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Offside tuzağından sıyrıldı. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yük.
Mbappe!
İyi okudu.
Kaçırmayı başarıyor. Etkili bir hamle. Serginho iyi vurdu. Ribery kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Evair offside pozisyonunda. Topu bekletmeden geri aldılar. Sergio Busquets. Bastoni müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.